Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler sekseninci Genel Kurulu için bulunduğu New York'ta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan'a M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin gündeme getirdiği Türkiye-Rusya-Çin T R Ç ittifakı çağrısı hatırlatıldı. Gazetecilerin Bahçeli'nin T R Ç ittifakı önerisine ilişkin görüşünüz nedir sorusunu yöneltmesi üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Doğrusu ben onu tam takip edemedim, hayırlısı olsun" ifadesini kullandı.
Peki Bahçeli'nin çağrısı hakkında ne düşünüyorsunuz T R Ç ile ilgili?
Hı?
T R Ç ittifakı ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Doğrusu ben de onu tam takip edemedim.
Türkiye, Rusya, Çin ittifakı.
Hayırlısı olsun inşallah.
M H P lideri Devlet Bahçeli geçtiğimiz günlerde yaptığı yazılı açıklamada Amerika-İsrail merkezli şer koalisyonuna karşı yeni yüzyılın stratejik ortamına en uygun seçeneğin T R Ç ittifakı olduğunu belirtmişti. Bahçeli, Türkiye'nin Rusya ve Çin'le birlikte yeni bir jeopolitik blok inşa etmesi gerektiğini savunmuştu. Bahçeli açıklamasında, Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti yeni yüzyılda çaresizliği reddetmiş, çözümsüzlüğü dışlamış, ümitsizliği elinin tersiyle etmiştir. Türk devri, milli birlik ve kardeşlik şuuruyla perçinlenecek, terörsüz Türkiye hedefiyle tescillenecektir ifadelerine yer vermişti. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, muhtemel T R Ç ittifakının küresel finans sistemi, rezerv para, savunma doktrini ve adil bir dünya düzeni inşası gibi dört temel kazanım sağlayacağını söyledi. Özdemir, ittifakın bir virgül altmış dört milyar nüfusla dünya nüfusunun yüzde yirmisini, yirmi altı buçuk milyon kilometre kare toprakla küresel alanın yüzde yirmisini, yirmi iki virgül üç trilyon dolarlık gayri safi yurt içi hasılayla küresel ekonominin yüzde on dokuz buçuğunu, dört virgül iki trilyon dolarlık ihracatla küresel ticaretin yüzde on yedisini ve dört yüz seksen sekiz milyar dolarlık askeri harcamayla küresel savunma harcamalarının yüzde on sekizini oluşturduğunu belirtti. üç buçuk milyon askerle dünya toplamının yüzde on yedisine sahip olan bu gücün küresel barış ve istikrar için alternatif bir düzen sunabileceğini vurgulayan Özdemir, M H P'nin Ankara merkezli bakış açısıyla Amerika-İsrail politikalarına karşı insanlık adına yeni bir stratejik vizyon geliştirdiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump'la yapacağı görüşmenin ilanından hemen öncesinde M H P liderinin bu çıkışı uzmanlar tarafından Türkiye'nin elini yükseltmek için yapılmış bir hamle olarak yorumlandı. Öte yandan C H P lideri Özgür Özel'in Boeing tartışmasını açması da görüşmenin kamuoyunda değersizleştirilmesini amaçladığı belirtildi.